Sonunda büyük gün gelip çattı. Kurtuluyorsun Yekta'dan. Hala inanamıyorum.
Hiç sanmıyorum. Bence gelmeyecek. Yekta Harmanlı karısından kolay kolay vazgeçer mi? Ne oldu kız? Yüzün düştü, korkuları mı depreşti?
Yok, iyiyim ben, iyiyim.
Bak ondan ayrılmayı hayal bile edemezdin. Şimdi buradasın. Bu sefer başaracaksın.
Sana evlenme teklif ettiğimde kimseye sormadın. Tek başına evet dedin. Şimdi ayrılıyoruz. Hepsini toplamışsın.
Davacı Yekta Harmanlı. Davalı Aylin Harmanlı. Duruşma kapalı yapılacaktır. Buyurun.
İnanmıyorum ya. Hay Allah'ım ya Rabbim. Biz boşuna mı geldik buraya ya? Daha bir sürü iş var. Hay ya ben Aylin Harmanlı mıyım? Yemek var, temizlik var.
Filiz destek olmaya geldik, film seyretmeye değil.
Ay keşke film olaydı bari. Şöyle aşk filmi falan. Azıcık kalbimiz atsın değil mi ama?
Oturun. Yekta Harmanlı.
Evet, benim hakim bey.
Aylin Harmanlı.
Benim.
Anlaşmalı boşanmak istediğinizi beyan etmişsiniz. Doğru mudur?
Evet.
Aylin Hanım, sizin beyanınız doğru mudur?
Evet, doğru.
Protokolü imzalamışsınız. Boşanmayı kabul ediyor musunuz?
Ben kocamı seviyorum. Ben kocamı seviyorum. Boşanmak istemiyorum. Yekta beni dinlemek zorundasın lütfen.
Hiçbir şeye zorunlu değilim.
Aylin?
Pardon, ne oldu içeride?
Hakim duruşmayı erteledi.
Ee, Aylin Hanım'ın zannettiği kadar kolay değil bu işler. Karşısında koskoca Yekta Harmanlı var.
Yekta! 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 Lütfen bak izin ver evimize döneyim.
O evde yerin yok artık senin. Oğlumla hayatımıza baş başa devam edeceğiz.
Boşanma istemem hataydı.
Aylin sen neyin peşindesin? Ha? Bir boşanmak istiyorum diyorsun, bir vazgeçtim diyorsun. Oyun mu oynuyorsun benimle sen?
Pişmanım işte, affet ne olur.
Senin bu dengesizliklerinden bıktım artık. Benden de oğlumdan da uzak dur.
Yekta bak. Yekta.
Ya hani iki tarafta anlaşınca hemen boşanılıyordu. Ne oldu şimdi?
Herif oynuyor işte kızla.
Belki de bir bildiği vardır.
Filiz.
Ne?
Yok. Açmıyor.
Neden kaçıyorsa artık. Neyse vallahi buna daha fazla yoramayacağım kafamı. Hadi ben kaçtım.
Sana bir şey söyleyeyim mi Uras? Bu kadında var bir şey yani.
Koş bakalım peşimden koş.
Kızımın da eminim. Kızımın da. Handan şu an gerçekten konuşacak durumda değilim.
Aylin sen neredesin? Apar topar çekip gittin. Merak ettik seni.
Yekta ile konuşmam gerekiyor. Şu an eve gidiyorum. Onu ikna etmek zorundayım.
Neye ikna edeceksin? Aylin ne oldu içeride söylesene.
Handan kapatıyorum hadi.
Bu kadar mıydı cesaretin ha? Bu kadar mıydı?
Bunlar kim?
Annemle babam.
Sen özledin mi onları?
Hem de çok.
Cennetten gelemezler mi?
Keşke gelebilsinler ama.
Bakayım.
Hadi gidelim. Hadi gel.
Yekta, iyi misin? Nasıl geçti duruşma?
Aylin vazgeçti.
Aa, e çok sevindim. Hatasını anladı demek.
Umarım. Karımı hala seviyorum. Bütün hatalarına rağmen. Ben Aylin'i böyle kabul ettim de Kaan için endişeleniyorum. Belki de haklısınız. Kısa süreliğine de olsa onu bir kliniğe yatırmak gerekebilir.
Bunu uygun zamanda bir görüşelim.
Lütfen.
Saat on bir randevunuz burada.
Hemen alın, bekletmeyin hastayı.
Peki efendim.
Gelin. Hoş geldiniz. Buyurun oturun lütfen.